Savaş başladı. Şempanzeler gorilleri öldürüyor. Yaşayan en yakın akrabalarımız olan şempanzelerin barışçıl hayvanlar olduğu sanılıyordu. Fakat şempanze araştırmacısı Jane Goodall yaptığı çalışmalarla insansı maymunlar arasında da ölümcül çatışmaların olduğunu ortaya koydu. Şempanze ve gorillerde kavga genellikle yaşam alanlarında kendi türleri arasında meydana geliyor. Şempanzeler ayrıca diğer hayvanları da avlıyor ki bunlar arasında küçük maymunlar da bulunmakta. Fakat şempanze ve gorillerin meyve arayışında karşılaşmaları genellikle barışçıl geçiyor. Hatta Kongo araştırma ekipleri şempanze ve gorillerin oyun oynadıklarını bile gözlemlemişlerdi. Aynı durum Gabon Loango Ulusal Parkı'nda da görülmüştü. Ne yazık ki 2019 yılında şempanzeler gorillere karşı iki büyük ölümcül saldırı düzenlediler. Araştırmacılar ilk olarak şempanzelerin çığlıklarını duyduklarında rakip bir şempanze grubuyla karşılaştıklarını sandılar. Fakat daha sonra gorillere has göğüslerini yumruklama hareketlerini görünce şempanzelerin 5 gorilli bir grupla karşılaştığını anladılar. Bu karşılaşmada 27 şempanze gorillere saldırmaktaydı. Goriller her ne kadar kendilerini savunsalar da şempanzelerin üstünlüğüne karşı fazla direnemediler. Gümüş sırtlı goriller ve dişiler kaçabildilerse de saldırıda iki goril yavrusu öldürüldü. Araştırmacılar şempanzelerin neden gorillere saldırdığını anlayamadılar. Muhtemel iki neden olduğu düşünülüyor. İlki av, ikincisi ise yiyecek rekabeti. Fakat Gabon Loango Ulusal Parkı'ndaki saldırı pek avlanmayla örtüşmüyor. Nitekim şempanzeler küçük maymunları avlamayı tercih ediyorlar. Bu duruma diğer bir destekse saldırı öncesi alarm çığlıkları atmaları. Bu davranışı da avlanmada sergilemezler. Muhtemelen saldırının nedeni av rekabeti olabilir. Çünkü saldırının gerçekleştiği zamanda bir besin kıtlığı da yaşanmaktaydı.